Ee, şu anda tekrar yola çıktık. İstikametimiz Eskikaraağaç Köyü. Eskikaraağaç Köyü aynı zamanda Avrupa Leylek Köyü olarak bilinen bir yer. Burası e, leyleklerin ilk Bursa'ya geldikleri yer. İlk önce oraya geliyorlar ve daha çok orada konumlanıyorlar. Birçok leylek yuvası var. Ee, eğer hala gitmemişlerse bugün e, bayağı bir leylek görebiliriz. Çok güzel, küçük, sevimli bir köy, sakin bir yer.
Şöyle tam bir oh çekecekken
Köyüne hoş geldiniz.
Güzel eğer hemen döneceksen. Herkes bir parça aldı götürdü benden. Ben demeyi bıraktım, yoruldum seni üzmekten. Biraz gönlünü alsam geçerken aşkın kenarından.
Arkamızda gördüğünüz yapı eski bir e, Ortodoks kilisesi. Fakat sadece bugün dört tane duvar kalmış, çatısı yok, hiçbir şey yok içerisinde maalesef.
Ne yapıyorsun? Türkçe lütfen, ne yapıyorsun?
Koyunlara üzüm veriyorum. Koyunları besliyorum.
Gönlüme güzeller koyuyorsun. Ellerin dans ederken.
Şu anda e, Eskikaraağaç Köyü'nde bir gözleme yerindeyiz. Burada birkaç çeşit lezzetli gözleme yapılıyor. Tam gölün kenarında gözlemelerinizi keyifle yiyebilirsiniz. E, maalesef şu anda Eskikaraağaç'ta leylek yok. Çünkü onlar sonbahar geldiği için daha sıcak ülkelere, güneye doğru göç ettiler. O yüzden şu an köyde leylek yok. Ama her yıl Mart ayının sonunda, Nisan ayının başında leylekler tekrar buraya geri dönüyorlar. O zaman birçok leylek oluyor. Buraya gelmek için uygun zaman Nisan ayının başı olabilir. Şu anda çok mutluyum çünkü sıcak, lezzetli gözlemeler geldi. Eskikaraağaç Köyü'nün sembolü.
Güzel eğer hemen döneceksen.